Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Ben Zombi Minecraft test denemesi videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda zombi çocuk var. Hoş geldin zombi çocuk videoya. Hoş bulduk baba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte baltaları, kazmaları, kürekleri test edeceğiz arkadaşlar Minecraft'ta ve hangi baltanın, hangi kazmanın, hangi küreğin arkadaşlar daha sağlam, daha güçlü olduğunu tespit edeceğiz arkadaşlar. Ve bunun sonucunda oylayacağız arkadaşlar, puan vereceğiz zombi çocukla birlikte. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar başlayalım. İlk olarak arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar baltalarla başlamak istiyorum. Baltalarla ancak bu odunu kırabiliriz arkadaşlar. Hatta bakın baltayla kırmayalım, bakalım elle kırabiliyor muyuz? Aslında elle de fena kır, kıra, kırmıyoruz aslında. Elle de güzel kırıyor, kırıyoruz bayağı. Evet baba, elle de bayağı güzel kırıyoruz. Neyse şu odunu atalım arkadaşlar. Tamamdır. Elle kırmaya ben arkadaşlar bir puan veriyorum. Çünkü arkadaşlar elle kırmak çok acıtıyor yani. Ha. Yani baltaya, tahta baltaya ne diyebiliriz? üç verelim ya. Elden bir farkı yok arkadaşlar. Elle neredeyse hemen hemen aynı kırıyor. Bakın. Yani elde nasıl kırdıysak yine aynı kırıyor. Yani bence balta, bu tahta balta bence kötüydü. Şimdi taş baltayı deneyelim. Tahta baltaya ben üç puan verdim. Taş balta bakalım kaç puan kazanacak. Taş balta, evet taş balta biraz daha hızlı kırıyor arkadaşlar. Taş baltaya ben dört puan veriyorum. Bence dört puan eder. Demir baltaya bakalım. Oo, demir balta. Demir baltaya beş veriyorum arkadaşlar. Demir balta hepsinden daha hızlı kırıyor. Ve şimdi aa, ne oldu lan? Aa, odunu soyduk arkadaşlar. Neyse. Ee, sorun olmaz o bize. Şimdi arkadaşlar altın balta. Bakalım ne kadar. Üf üf, sanki yaratıcıdaymış gibi kırıyoruz arkadaşlar altın baltayla. Şimdi bu arada altın baltaya arkadaşlar ben yedi puan veriyorum. Baya güzel kırıyor. Ama bakalım elmasa kaç puan vereceğiz arkadaşlar. Elmas da hemen hemen güzel kırıyor. Elmasa da ben elmasa yedi puan. Ve şimdi Minecraft'ın en güçlü netherite şeylerini deneyeceğiz. Netherite baltasını. Bakalım ve abi çok hızlı kırıyor. Yani aynı yaratıcıdaymış gibi kırıyor arkadaşlar. Bayağı güzel kırıyor. Yani baltalar odun kırmakta yani başarılı gösterdi değil mi zombi çocuk? Evet baba. Şimdi sırada ne, neyimiz varmış görelim.
Sırada arkadaşlar kazmalarımız varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazmalarla neyi kırabiliriz? Tabii ki de demir bloğunu kırabiliriz. Bakalım tahta balta ne yapacak? İlk önce elle deneyelim. Bakalım elle. Abi kırılmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, kırılmıyor yani. Ele ben sıfır puan veriyorum. Bence de baba ele sıfır puan ver. Kırılmıyor çünkü. Evet arkadaşlar, elle kıramadığımız için. Şimdi bakalım, o tahta kazma yani neredeyse tahta kazmaya bir puan veriyorum arkadaşlar. Ya kırmıyor neredeyse, bakın. Bakalım. Kı- kıracak mı? Görüyorsunuz hala kıramıyor. Kıramıyor arkadaşlar. Tahta balta, tahta pardon balta diyorum. Tahta kazma demir bloğunu kıramadı arkadaşlar. Bakalım taş kazma ne yapacak? Şöyle. Evet, taş kazma kırdı. Bu arada arkadaşlar tahta kazmaya ben sıfır puan veriyorum. Bence de baba sıfır puan ver. Daha demin herhalde bir mi vermiştik tahta kazmaya? Ama ben sıfır puan vereceğim arkadaşlar. Çünkü kırmadı. Bloğu bile kırmadı. Düşünsenize, bloğu kırmıyor yani. Taş kazmaya ben arkadaşlar şöyle üç puan yeter taş kazmaya. Bence güzel kırıyor ama yine de. Şimdi demir kazma var. Bakalım demir bloğunu, evet bayağı hızlı ve seri bir şekilde kırıyor arkadaşlar. Demir kazmaya kaç verelim? Bence demir kazma dört puan eder arkadaşlar. Şimdi altın kazmaya bakıyoruz. Altın kazma. Altın kazma ne bileyim ya. Bu ilk defa bana altın kazma yavaş kırıyor bence arkadaşlar. Baksanıza. Yani istediğim gibi kırmıyor. Onun için ben altın kazmaya arkadaşlar dört puan. Evet. Bakalım elmas kazma ne yapacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Aa, elmas kazma güzel kırıyor bak. Ha, ama yeterli değil benim için. altı. altı puan elmas kazmaya. Netherite kazması? Ha, netherite kazması da netherite'e sekiz veriyorum. Ben, ben benim istediğim gibi kıramıyor arkadaşlar yani. Ama yine de güzel kırıyor değil mi? Baba kırıyor işte, daha ne istiyorsun ya? Ya ne bileyim, aklımdakini yaratıcı değilmiş ki kırmıyor ki. Baba vallahi gayet de güzel kırıyor arkadaşlar. Yani bence baba sen beğenmiyorsan beğenme yani, ne yapalım? Ya tamam zombi çocuk, tamam ya, Allah Allah, niye bu kadar üzerime geldin ki? Şimdi arkadaşlar kürekleri deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bakalım kürekler ne gibi performans gösterecek. Kazmalarla baltalar güzel performans gösterdi. İlk olarak elle. Zaten elle arkadaşlar neredeyse hemen hemen bayağı hızlı kırıyoruz elle arkadaşlar çimenimizi. Ve bakalım tahta kürek ne kadar hızlı kıracak. Evet, tahta kürek. Abi tahta küreğe bak, şöyle söyleyeyim. beş puan. Tahta küreğe beş puan abi. Bu arada puanlarımızı on üzerinden cevaplıyoruz. Onu da söyleyeyim. Zaten anlamışsınızdır. Şöyle. Oo, neredeyse abi sekiz. sekiz. Tahta kazmaya sekiz. Pardon, tahta kazmaya diyorum. Bu taş kürek değil mi? Evet. Taş küreğe ben sekiz puan veriyorum. Demir kürek. Abi. Abi. Demir kü-, demir küreğe on veriyorum. Baksanıza arkadaşlar, bak. Hatta dur şurada deneyelim. Bakın. Ya ana yaratıcıda ne kadar böyle tek tuşla kırarsınız. Aynen öyle kırıyor arkadaşlar demir kazma. Şimdi kazma diyorum, pardon arkadaşlar, kürek yani işte. Şimdi abi yaratıcıdaymış gibi. Oha! Abi yaratıcıdaymış gibi, yaratıcıda. Oha, baya güzel. Arkadaşlar ben buna da on puan altın kazmaya. Yani altın kazma, hatta şeyden tahta kürek bile bu kadar hızlı kırdıysa netherite ne kadar kıracak ben bayağı merak ediyorum. Abi elmas da bayağı güzel kırıyor. Elmas da bayağı güzel kırıyor. Netherite bakalım. Netherite. Netherite. Abi Netherite'e on veriyorum. on veriyorum. Elmas kazmaya da on veriyorum. Kazma diyorum yani. Kürek işte arkadaşlar. Ben kazma dediğimde siz kürek anlayın yani bunları. Baba bence var ya, tahtayı, baltayı, yani baltaları geç. Kazmaları geç. En iyi performansı kürekler gösterdi. Baksana, tahta kazma bile, yani tahta kürek bile bayağı güzel kırıyordu, hızlı kırıyordu. Evet arkadaşlar, bence en iyi performansı kürekler verdi. Sizce arkadaşlar en iyi per- hangi şey türleri verdi? Kazma mı verdi? Balta mı verdi? Demir kürek mi verdi arkadaşlar? Kürek mi verdi? Balta mı verdi? Kazma mı verdi arkadaşlar en iyi performansı? Yorumlara yazabilirsiniz.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft test videosu yaptık arkadaşlar ve böyle baltaları, kazmaları ve kürekleri test ettik arkadaşlar. En iyi performansı kürekler verdi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zombi ailesi, sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.